Merhaba, ben Doktor İlker Yazgın, Karataş Hastanesi'nde kulak burun boğaz uzmanı olarak çalışıyorum. Son günlerde rinoplasti dediğimiz e, burun estetiği ameliyatları bayanlar arasında, hatta bazen erkekler arasında da sıklıkla yapılabilir ameliyatlar grubunda e, görülmektedir. Bu kişilerin tabii ki deforme burunlarını düzeltmek, uygun profil görünümünü sağlamak, e, büyükse burunu küçültmek, küçükse biraz destekleyerek e, büyütmek, burun ucundaki burun e, deliklerindeki asimetrik görüntüyü gidermek, burun sırtındaki asimetrik görüntüler varsa bunları düzeltmek, bazen de nefes alabilmeyi daha iyi hale getirebilmek için dışın da düzeltilmesinin gerektiği durumlarda bu ameliyatlar yapılabilmektedir. Burun kanatlarının iç kısmına yarım daire şeklinde kesiler yapılıp cilt buradan kaldırılarak altında kıkırdak ve kemik yapıların ortaya konması, bunlar üzerindeki düzeltmelerin yapılması, kestiğimiz o küçük açıklığı üç tane mikro dikişle kapatarak iyileşmesini sağlıyoruz. Bir hafta on gün içerisinde alındıktan sonra yaklaşık bir on on beş gün içerisinde de görünmez hale gelmesi, cilt rengine bürünmesiyle işlem sonuçlanıyor. Hastamızla ortak olarak kanaate vardığımız, birbirimizle görüş alışverişine vardığımız ve simülasyon programı ile belirlediğimiz şekilde yürüyor. Hastamızın beklentilerini biz orada fotoğraflar üzerinde tespit ediyoruz. Hastamıza soruyoruz. Biz de kendi fikrimizi katıyoruz. Ortak kanaatimiz oluştuktan sonra da bu ameliyatı yapıyoruz. Herhangi bir sorunumuz olursa Karataş Hastanesi'nde bu konuda sizlere yardımcı olabilmekten mutlu oluruz.